Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden ilk bölümünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciden tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel karelerimiz var değerli izleyicilerim. Birlikte buluştular değerli izleyicilerim. Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan'ı kıskandı galiba değerli izleyicilerim. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızın yeni görüntülerini beğenmiş olursunuzdur.